Merhaba örgü severler. Bugün sizler için yine güzel değişik bir şiş örgü modeliyle karşınızdayım. Bu modeli yapmak için üç milim şiş kullandım. İpime uygun olsun diye Kartopu'nun Baby One ipiyle örüyorum. Ee, şöyle iki sıra haroşa geçtim. Ön taraftan da düz olacak şekilde iki sıra geçtim. Model böyle e, üç diş diyeyim. Düz olunca başlayacağınız bir model. O yüzden bir zemin hazırladım. üç ve üçünün katları ilmeklerimiz artı iki de kenar ilmeğine ihtiyacımız olacak. Hemen ön yüzdeyiz ve modelimizi kurmaya başlıyoruz. Şöyle ilk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğimi düz olarak ördüm. Bu üç ilmeği şimdi bir kere düz ördüm, doladım, tekrar düz ördüm. Bir ilmek, üç ilmekten yine üç ilmek çıkardık. Tekrar üç ilmeğin içerisinden bir, bir doladık. Bir kere daha ördük. üç ilmeğin içerisinden üç ilmek çıkartalım ve bu işlemi de sıra sonuna kadar yapalım. Ben şimdi sıra sonuna kadar devam edeceğim. Ve sıra sonuna geldim. Ve son üç ilmeğimi de bu şekilde ördüm. Kenar ilmeğini de düz olarak ördüm. Şimdi arka sırada bir işlem daha yapacağız. Model iki sıradan oluşuyor. Bu ilk ilmeği örüyorum ters olarak. Burada da ikinci ilmeği ördüm. Bakın şimdi şurada bir uzun ilmek var, bir de yanında kısa bir ilmek var. Kısa ilmeği sağ şişe geçiriyorum. Uzun ilmeği sol şişe ve onlara da örüyorum. Hemen yanındaki ilmeğimizi örüyorum. Kısa ilmekle uzun ilmeğin yerini değiştireceğim. Ve onları da yine ters olarak öreceğim. Bu da ortadaki ilmeğimiz. Sadece bu iki tane ilmekte bu işlemi yapıyorum. Ortadaki ilmeğimizi Böyle ters olarak örüyoruz. Uzun ilmeğimizle kısa ilmeğimizi yer değiştirelim ve ters örelim. Sıra sonunda bir işlem daha yapacağız. O bölüme kadar devam edelim. Ben ilmeklerin yerini değiştirdim ve ördüm. Ortadaki ilmeğimi de örüyorum. İlk başta bakarsanız burada bir tane düz ilmek örmüştük. Ee, burada şimdi bu iki ilmeğimizi değiştiriyoruz. Bu tek düz ilmeği unutmayalım. Yoksa burada bu işlemi yapamayız. Şimdi ön yüzden bir sıra düz öreceğim. Arka sıradan da bir sıra ters öreceğim. Tekrar modeli kurmak için videoyu izlemeye devam edin. Evet, ön yüze geldim ben. Şimdi tekrar modelimizi kuracağız. Ee, şöyle bir şeye değinmek istiyorum. üç ve üçün katlarında e, atarsanız buradaki şu tek ilmeği de e, dahil etmiş olursunuz modelinize. Eğer üç artı hani iki ilmek demiştim ya başta. O şekilde yaptığınız zaman burada bir tane ilmek eksik çıktı bende. Onu şu arada hemen yok ettim. E, o şekilde devam ettim ama üç ve üçün katlarında yaparsanız ilmekleriniz tam denk gelecektir. E, bunu tekrar bir e, sizlere anlatmak istedim. Eksik kalmasın ilmekleriniz diye. Bu bölümü atlamayayım. Daha sonra video <laughs> izlerseniz diyeceksiniz bizim ilmeklerimiz neden eksik kaldı. Benim öğrendiğim videoda o şekildeydi ve baktım ki ilmeklerim maalesef eksik kaldı. Şu ilmeği saymamış e, yazarken arkadaş. Ben de yanlış yaptım yani onunla beraber. Siz yanlış yapmayın diye de uyarmak istedim. Evet, modeli tekrar kuruyorum. Şöyle hemen göstereceğim ve e, ilerlemiş haliyle de modelin nasıl durduğunu, nasıl göründüğünü de en son göstereceğim. Bu işlemi yaptıktan sonra arka tarafta da topluyoruz. İlmeklerimizi tersten örüyoruz. Şu iki ilmeği, uzun ilmekle kısa ilmek dediğim şu iki ilmeği arka tarafta ters çeviriyoruz. Topluyoruz <laughs> derken bunu demek istedim. İkisini yer değiştirip örüyoruz ki burada böyle bir e, sanki saç örgüsü ya da hasır örgü gibi bir görüntü oluşturabilelim. E, arka tarafı anlatmıyorum çünkü bir önceki sırayla aynı.
Hemen şöyle modelin ilerlemiş haliyle de sizlere göstermek istedim. Burada birazcık daha kalın bir ip kullandım. üç buçuk milim şiş kullanmıştım. Bu iplikle, iplikle de bu şekilde duruyor. Gayet tok ve güzel bir örnek. Böyle erkek bebeklerde, e, hırkalarda falan kullanabilirsiniz. Erkek çocuklarına çok yakışacak bir model. Gördüğünüz gibi. Umarım sizler de bizimle beraber bu güzel modelimizi birlikte örersiniz. Sevgili kalın, hoşça kalın, esenlikle kalın.